14 Eylül 1983'te Londra'nın kuzeyinde sanat ve müzikle iç içe bir ailede dünyaya geldi Amy Jade Winehouse. Babası taksi şoförüydü ama caz tutkusu vardı. Annesi ise eczacıydı. Ailesi boşandığında Amy henüz 9 yaşındaydı. Bu ayrılık ileride şarkılarında hissedilecek melankolinin temel taşlarından biri oldu. Henüz 13 yaşındayken ilk gitarını aldı ve kendi şarkılarını yazmaya başladı. Onun için müzik günlük hayatın bir parçası değil, adeta bir kaçış yoluydu. 2006'da yayımlanan ikinci albümü Back to Black, Amy'nin kariyerinin zirvesi oldu. Amy'nin çarpıcı sözleri albümü dünya çapında milyonlarca satılan bir hite dönüştürdü. Rehab, bağımlılık tedavisini reddedişini mizahi ve cesur bir şekilde anlatıyordu. You Know I'm No Good, Tears Dry on Their Own ve albüme adını veren Back to Black, onun ruhunun en derin yaralarını melodilere döktüğü eserlerdi. 2008 Grammy ödüllerinde 5 ödül kazandı. O yıl İngiltere'den bir sanatçının kazandığı en yüksek Grammy sayısına ulaşarak tarihe geçti. Başarılarının arkasında karanlık bir tablo vardı. Amy, genç yaşlarından itibaren alkol ve uyuşturucu bağımlılığıyla mücadele ediyordu. Çalkantılı ilişkisi, özellikle eşi Blake Fielder Civil ile olan tutkulu ama yıkıcı beraberliği hem basında hem de şarkılarında geniş yer buldu. Paparazziler onun her adımını izliyordu. Sokakta yürürken bile flaşlar patlıyor, bağımlılık sorunları manşetlere taşınıyordu. Bu yoğun baskı Amy'nin ruhsal durumunu daha da zorlaştırdı. Arkadaşları ve ailesi onu defalarca rehabilitasyona ikna etmeye çalıştı. Ancak çoğu zaman kendi kararlarını dinlemeyi tercih etti. 2011'in Temmuz ayında Londra'daki evinde hayranlarının beklediği bir dönüş hazırlığındaydı. Ancak 23 Temmuz günü alkol zehirlenmesi sonucu hayatını kaybetti. Henüz 27 yaşındaydı. Böylece Jimi Hendrix, Janis Joplin, Jim Morrison ve Kurt Cobain gibi trajik bir şekilde genç yaşta ölen sanatçıların yer aldığı 27'ler kulübüne katıldı. Ölümü müzik dünyasında derin bir boşluk yarattı. O sadece bir şarkıcı değil, duygularını filtresiz bir şekilde dinleyicisine aktarabilen nadir sanatçılardandı.